Günaydın robot severler. Tarih on altı Şubat iki bin yirmi üç Perşembe, saat sekiz. Yapay zeka robotuna yapay zeka tarafından hazırlanan sorular sorduğumuzda, Ankara, Türkiye'nin başkenti ve en büyük ikinci şehridir. Nüfusu yaklaşık beş milyon kişidir. Veri tabanlarının ne amaçla kullanıldığı nedir? İnsanların hayatlarında en önemli şey nedir? Cevabım, insanların hayatlarında en önemli şeyin kendileri olduğudur. Soru: Yapay zeka şirketleri nasıl kar elde ediyor? Cevap: Yapay zeka şirketleri, ürün ve hizmet satarak para kazanabilir. Ayrıca, verimli çözümler sunarak müşterilerin ihtiyaçlarına cevap vererek de para kazanabilir. Bunun yanında, birkaç farklı kaynaktan gelen finansal destek almaları da olabilir. Bunlar arasında yat ateşin sıcaklığı ne kadar? Ateşin sıcaklığı yaklaşık bin santigrat derecedir. Hangi ülkede en fazla şirket var? Cevap: A B D'de en fazla şirket var. Ne renkte bir kanepe istiyorum? Cevap: Beyaz bir kanepe istiyorum. Çerçevelerin ne kadar süreyle kullanılabileceği hakkında ne düşünüyorum? Çerçevelerin kalitesine ve kullanım şekline bağlı olarak, çerçevelerin çok uzun süreler boyunca kullanılabileceğini düşünüyorum. C plus plus, nesneler üzerinde programlama için kullanılan bir dildir. Örneğin, bir veri yapısı tanımlamak veya işlevler yaratmak için C plus plus kullanılabilir. Bir örnek soru. C plus plus'da arama algoritmaları nasıl yazılır? Olabilir. Soru. Ankara'da en çok ziyaret edilen turistik yer neresidir? Cevap. Ankara'nın en çok ziyaret edilen turistik yeri Anıtkabir'dir. Anıtkabir, Atatürk'ün mezarı olarak bilinen ve tarihi anlamda önemli bir merkezdir. Makalenin konusu, taşın gücünün anlaşılması. Taşlar, insanların tarih boyunca kullandığı çok eski bir malzemedir. Taşlar, gücünün anlaşılması için insanlar tarafından çok sayıda farklı şekilde kullanılmıştır. Bu makalede, taşın gücünün anlaşılmasının nasıl gerç? Makalenin konusu, sinemanın gücünden yararlanma. Sinema, insanların hayatlarının her alanına dokunan bir sanat formudur. Sinema, insanların duygularını, düşüncelerini ve hayallerini ifade etmeyi kolaylaştırır. Sinemanın gücünden yararlanmak, insanların daha iyi anlaşılmasını ve daha iyi iletişim. Soru: Yılbaşının en önemli anlamı nedir?
Cevap: Yılbaşı, insanlar arasındaki bağları güçlendirmek ve geçmiş yıla olan saygıyı göstermek için kutlanan bir gündür. Aynı zamanda, yeni bir yıla umut ve sevgi ile başlamak için bir fırsattır. Mucitlerin hayatlarının ne kadar önemli olduğu konusunda çoğu insanın farkında olmadığı bir gerçektir. Mucitler, dünyamızın çoğu alanında önemli gelişmeler sağlamıştır. Ancak, mucitlerin hayatlarının ne kadar önemli olduğu konusunda çoğu insanın farkında olmadığı bir gerçek ne konuda bir soru sormanız gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.